Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Benim için çok özel bir yerdeyiz. Ben buraya gelmeye doyamıyorum. Ne zaman Barış'ı özlesem bir Barış Manço hasretiyle yolum Barış Manço Müzesi'ne düşüyor. Ben burayı çok seviyorum çünkü Moda'da doğdum, Moda'da büyüdüm. Barış Manço derdi ki bir insan unutulunca, vazgeçilince ölür. Biz vazgeçmedik, hiçbir zaman unutmuyoruz. Gelip burada barış özlemimizi gideriyoruz. Ben yıllarca geldiğim için Aykut da görsün istedim ve çıktım geldim Barış Manço Müzesi'ne. Şimdi eşimle birlikte gezeceğim. Küçüklüğümden beri gezmeye doyamadığım bu müzeyi gelin bir de sizinle gezelim derim. E tabii bir de unutmadan söylemeliyim. Rotamız kahverengi tabelalar. Dolayısıyla burayı çekmeden olmazdı. Arkamda görmüş olduğunuz araba Barış Manço'nun arabası B M Barış Manço yedi yüz yetmiş yedi. Yani burada çok güzel bir ayrıntı var. yediden yetmiş yediye Barış Manço hayranıyız. Plakasının burada görebiliyorsunuz. Ve e, bu çalışır bir vaziyette. Şu anda da bakımları yapılmakta. Hemen yan tarafa bahçesine geçtiğimizde siz de bilirsiniz ki Barış Manço'nun çok sevdiğimiz bir şarkısı vardı. Domates, biber, patlıcan. Evet, o yüzden bahçesindeki domates, biber ve patlıcanları görüyorsunuz. İçeri girmeden aslında Barış Manço'yu anımsamanız için birçok tüyo görüyorsunuz ve Barış Manço nasıl anımsanmaz? Adam olacak çocuk programlarıyla, bize öğrettikleriyle, şarkılarıyla hepimizde kalıcı izler bırakmıştır ve kapı. Bu kapıda birçok pozum vardır benim. Barış Manço ile bir poz daha verelim mi? Şöyle. Evet, bu tarihi kapıdan içeri giriyoruz. Çünkü bizim için bir tarihi yansıması Barış Manço. İçeri girip biletimi almadan hemen bilgi vereyim. Öğrenci için beş T L, yetişkinler için on T L'ye bilet alıyorsunuz. Çok çok indirimli, makul bir müze burası. Hemen yanımda ne var? Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Ve içeriye giriyoruz. Müzeye girdiğimizde bizi kim karşılıyor? Tabii ki de Barış Manço. Gerçek halinden hiçbir fark olmadan yapılan heykeltıraş mucizesi heykeliyle burada bizi karşılamakta. Burayı gezerken her odada bir Barış şarkısına denk geleceğiz ve kullandığı malzemeleri göreceğiz.
Barış Manço'nun yeğeni heykeltıraş Emel Vardar'ın iki bin on iki yılında yapmış olduğu bronz heykel hemen girişte bulunmaktadır. Burada görmüş olduğunuz müzede sergilenen tüm eşyalar Barış'ın kişisel eşyalarıdır ve kullandığı eşyalardır. Barış Manço'nun ödül odasındayız. Burada almış olduğu ödüller bulunmaktadır. Barış Manço'nun vefat ettiği otuz bir Ocak bin dokuz yüz doksan dokuz gecesi ajandasını, cep telefonunu ve araba anahtarını masanın bu köşesine bırakır. Barış Manço'ya ait çizmeleri görüyoruz ve kıyafetlerini göstereceğiz size. Biliyorsunuz kendine has bir tarzı vardı ve gerçekten çok güzel giyinirdi. Kimonoları gerçekten çok güzel ve çok özel kimonolar. Zaten kıyafetlerine hayrandır küçükken Barış Manço'nun. Hacettepe Üniversitesi tarafından da Barış Manço'ya sanatta onursal doktora payesi verilmişti. Burada diğer kıyafetlerine de yine rastlıyoruz. Barış Manço'nun cennet kostümü adını verdiği kostümüyle birlikte çekilmiş bir resmi. Yeşilçam'da da görmüştük. Bir filmde de bu kostümüyle, e, rolünü canlandırmıştı. Gerçekten çok sevdiğim bir görseldir. Yukarı çıkana kadar da duvarlarda notalara denk geliyorsunuz ve notalardan oluşan duvar süslemeleri yer almaktadır burada. Bu müzede belki de en sevdiğim, kendi çocukluğumu bulduğum yerdeyim. Adam Olacak Çocuk. Bu programa bayılıyordum. Ve bu odada da yine videolarını görüyoruz. Acayip keyifli bir programdı ve gerçekten çocukluğum bununla geçti ve bununla büyüdüm diyebiliriz. Hemen burada Adam Olacak Çocuğu canlandırabiliriz Barış Manço'muzla. Gerçekten özlem gideriyoruz. Küçük Aysula Adam Olacak Çocuk'ta. Hemen arkamda misafir yatak odasını görüyorsunuz.
Yaklaşık yüz seksen yıllık üçüncü Napolyon dönemine ait sedef kakmalı dört parçadan oluşan yatak odası takımını görmektesiniz. Barış Manço eşi Lale Hanım ile birlikte aldıkları ilk antika eşya olma özelliği taşımasının yanı sıra çok uzun süre kullandıkları kendi yatak odası mobilyalarıdır bunlar. Barış Manço'nun Bal Böceği klibinde kullandığı yüzüğüdür. Şu anda yatak odasındayız. Barış Manço'ya ait kemerleri de bu yatak odasında görebiliyorsunuz. Barış Manço tam bir antika sevdalısıydı ve sanata çok önem verdiği için evinde de bunun yansımalarını görmektesiniz. Burası yine Art Nouveau sanat akımını yansıtmaktadır. Evet, Barış Manço'nun banyosundayız. Yine çok güzel dizayn edilmiş, siyah bir dekoru canlandırılmış bir haliyle banyosunu görüyoruz. Gerçekten çok hoş, çok güzel ve zevkli bir banyo. Burada da yine eski tip çamaşır makineleri yer almakta pervaneli ve burası da banyo olarak kullanılmaktaydı. Arkamda gül pembe. Bülbüller hep seni söyler, seni çağırır gül pembe. Barış Manço'nun büyük oğlu Doğukan Manço'nun odasındayız. Burada Barış Manço'ya ait kişisel eşyalarını görüyorsunuz. Barış Manço'yu görmeyen, yaşamayan çocuklar bile buraya gelip Barış Manço'dan haberdar olup onu yaşayabiliyorlar. Bu evin müzeye çevrilmesi gelecek kuşaklarında Barış Manço'yu tanımasına büyük fırsat tanıdı. Burada kasetleri, plakları ve yine devamında kendine ait özel eşyalarını görmektesiniz.
Burada dönemin fotoğraf makineleri, belki de birçoğunu hiç kimse görmemiştir. Kurtalan Ekspres ve tabii ki çok hoş kravatları. Barış Manço denilince böyle bir kravat görmek tabii ki de bizleri şaşırtmadı. Burada yine çok çok güzel, çok şık kravatlarını görmektesiniz. Burada Barış Manço'nun çocuklarıyla olan görsellerini ve Batıkan'la Doğukan'ın fotoğraflarını görüyorsunuz. Hemen yanında da Barış Manço Kurtalan Ekspres tablosu.
Bak çocukların resimleri.
Burada Barış Manço'nun Lale Manço'yla ve çocuklarıyla birlikte çekilmiş fotoğrafları da yer almaktadır. Ve aralarda da o dönemin yine oyuncakları bulunmaktadır.
Çocukların oyuncakları bunlar da. Doğukan'la Batıkan'ın oyuncakları.
Hemen arkamda yediden yetmiş yediye ait orijinal beta kasetler yer almaktadır.
Yirmi dolu orasıydı.
Kütüphanesi burası galiba.
Bunlar şeyler, videolar.
Tabii Barış Manço denilince takıları asla yadsınamaz. Burada yine kendisine ait o çok özel takıları görüyorsunuz.
Bunlar.
Birçok ziyaretçisi olan Barış Manço Müzesi'ni sizlerle birlikte gezdik. Çocukluğumuzda yolculuk yaptık, Barış Manço özlemimizi giderdik. Bu ve buna benzer videolar için kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdilik arkadaşım Eşek'le Barış Manço Müzesi'nden hoşça kalın.